Batarya tam isabet almış. Arkadaşlarımın çoğu şehit olmuş. Aman Allah'ım. Zırhlılar, zırhlılar ne oldu? Eyvah! Dev zırhlılar bu halde ilerliyor bisiklet bataryaları susmuş. Düşman boğazı geçiyor. Son bir şeyler yapmadı. Düşman boğazı geçmemeli. Allah bana yardım et. top sağlam görünüyor. Atış yapılabilir. Ama asansörü tahrip olmuş. Bana yardım edebilecek kimse de kalmadı. Bir şeyler yapmalıyım. şeyler yapmalı. Düşman boğazı geçmemeli. Mermiler sağlam görünüyor. 275 kiloluk mermiler. Eğer kaldırabilirsem topa sürebilirim. Kaldırmalıyım o halde. Başka çarem yok. Bu mermi kalkacak. Başka yolu yok. Hadi, hadi Seyit. Hadi aslanım. Allah'ım sana sandım. Sen yardım et bana. Ya Allah! La havle la kuvvete illa billahi l-Aliyyi'l-Azim. Bu kalkacak Seyyid. Bu mermi itecek Seyyid. Türklerin savunması çökmek üzere. Ateşe devam edin. Ateşe devam edin. Elinizi çabuk tutun. Savunmaları kırıldı. Çok yoğun ateş altında kalan bataryalarımız nefes alamıyor. Anadolu Hamidiyesi'nin de durumu çok kötü. Kumandanım birkaç obüsü güneye kaydıralım. Atışlarımız çok zayıf kalıyor. Düşman zırhlarını da daha süratli dövmeliyiz. yolu göster, vatanıma kasteden şu düşman gibisini boğaza gömeyim, yardımını benden esirgeme, zafer sendendir yarabbi. Ya Allah, ya Bismillah, la havle ve la kuvvete illa billah. Allah Allahu Ekber! Vurdum onu, vurdum! Bakın, bakın, o şu vuruldu. Çevresini harmanlıyor. Düşmanın vücut düzeni bozuldu artık. Ocean kontrolden çıktı. Diğer sırfları Anadolu yakasına doğru kıyıya çekin. Çabuk olun, acele edin. Vurdum! Vurdum bu zubet gemiyi! Geçemeyeceksiniz bu geçemeyeceksiniz Çanak Kalesi, geçilmez.